Dostlar, Q N B Finans Bank'ın A T M'sindeyiz. Buradan kartsız işlemler aracılığıyla ne yapacağız? Kredi kartı borcunuzu ödeyebilirsiniz. Ya da hesabınızı para yatırabilir, para çekebilir, kredi kartına başvurabilir, fatura ödemesi yapabilir, şans <coughs> şans oyunu ödemesi yapabilir, kredi taksidini ödeyebilir, başka banka hesabına para yatırabilirsiniz. Buradan faturayı ödeme, Ö S Y M işlemleri için giriyoruz. Ne var? Fatura ödemesine girdik. Diyor ki makbuzumuz kalmadı. Devam ediyoruz. Olsun. Makbuz almayalım. Buradan T C'ye girmemizi istiyor. Bir tane T C sallıyoruz. Tabii bu, e, uygun bir T C olmadığı için, e, kabul etmeyecek. Devam diyoruz. Lütfen doğum tarihiniz gün ay yılı olarak girin diyor. sıfır bir sıfır bir iki bin olarak giriyoruz. Devam diyoruz. Örneğin girmiş olduğunuz kimlik numarası hatalı ve yanlış diyor. E, bu kimlik numarasını doğru girdikten sonra orada fatura işlemleri, e, gözüküyor. Oradan o fatura işlemlerinden ödemenizi yapabilirsiniz. Para çekebilirsiniz. Kredi kartına başvuru yapabilirsiniz. Bu şekilde işlemleri bu menüden yapabilirsiniz arkadaşlar. Q N B Finans Bank'ın A T M'sindeyiz.